Evet dostlar, 4 Ocak 2023 saat 5'i 20 geçiyor. Ve şu anda baktığımız zaman arkadaşlar, hatta şöyle yenileyelim bakalım. Evet, 152 tane arkadaşlar hisse senedi devre kesmiş gözüküyor şu andaki. Borsa zaten eksi 2,22 ile daha seansın kapanmasına oldukça var. Arkadaşlar biraz sonra zaten şeyi tanıtacağım. Yani destek ve dirençlerimizi tanıtacağım. Beraber bakabiliriz. Borsamızın dolar bazlı görüntüsü bu. Şimdi dolar bazlı baktığımız zaman arkadaşlar hala hedefimiz var. Hedefimiz ne? Daha doğrusu destek noktamız hala var. 5420 arkadaşlar. Bizim için şu anda destek noktası olarak karşımıza çıkarıyor. 5420'yi nasıl bulduk? Hemen bakalım. Bakın şuradaki değer arkadaşlar yaklaşık 290 dolar civarında. Bu da 18 lira 70 kuruşa çarptığım zaman doları da 5420 lira civarına bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu tür düzeltmelerden kesinlikle korkulmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hissenin trendi arkadaşlar oldukça yukarıya doğru gözüküyor. Bunu daha önceki videolarımda bunu değerlendirdik arkadaşlar. İlk hedeflediği nokta zaten 6000'ler civarında dolar bazlı olarak baktığımız zaman, akabinde baktığımız zaman arkadaşlar bayağı da bir gitme 9000 liraya kadar gitme ihtimali var. Hatta 11.000'i de görme ihtimali var arkadaşlar. Orası da neresi baktığımız zaman 390 dolar civarındaki bölgeler diye düşünebiliriz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.